Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bonnie's Birdhouse adında bir oyun oynuyoruz. Şimdi oyunumuz başladı. Önce buraya girdim. Bekliyoruz. Bonnie's Birdhouse oyunumuz başlasın. Yükleniyor. Birinci bölüm. Oyunumuz başladı. Ha, biz buraya girdik. Bonnie's Birdhouse alanı. Bonnie the Bird. Bonnie var. Bir sürü karakter var. Görmüş olduğunuz gibi. Turuncu anahtar kartı, etkileşim. Açıl, açıl, susam açıl. Burada Bonnie'yi görüyorsunuz. Bonnie de solucanı topla. Şimdi bir daha solucanı topluyoruz. Solucanı topla. Solucanı topla. Size gizli bir yer göstereyim. Şurası. Şuraya girilebiliyor. Bu kadar. Daha giremiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Gösterdiğim yer bu kadardı. Verdik. Mor anahtar kartı. Bonnie bize hiçbir zarar vermiyor. Bonnie çok iyi biri. Bonnie. Bu Bonnetti. Acaba Bonette'yi ne zaman göreceğiz? Tabii ki de bu bölümde değil. Bu bölümde Bonette göremeyeceğiz. Bonette'yi. Şimdi açıl susam açıl. Bonnie's Birdhouse birinci bölüm. Bu Gizmo. Bu Dave the Nice Devil. Dave the Nice Devil. Uzaktan kumanda. Seni alamıyorum. Merhaba. Uzaktan.
Oo, gerçekten başardım. Büyük iş. Dedi bir ve bize kırmızı bir anahtar kartı verdi. Yani doluyordu, alabildik. Bunda kaçış var. Şimdi birazdan kaçacağız. Değişik bir karakter gelecek. Bonnie beni takip ediyor. Evcil hayvan gibi bir şey şu an, değil mi? Evet, biraz biraz öyle. Açıl susam açıl. Bonnie de arkamdan geliyor. İçime geçti. Şimdi şu an Bonnie bizi takip etmeyi bırakmıyor. Ve kaçmıyoruz. Ha, Bonnie buraya kadar gelebiliyor. Bonnie şimdi böyle gidebiliyor mu? Bonnie çıkamıyor. Bonnie çık. Oyunu bitireceğiz, tamam mı arkadaşlar? Oyunu bitirmek isterim. Bonnie. Bonnie kaldı. Kalsın. Gelmiyorsa kalsın. Ne yapalım? <coughs> Tavan var. Bonnie'nin kuş evi. Bu kim? Biri geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç bizi yakalayacak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Geliyor. Aa.
Sonunda başardık. Başardık arkadaşlar. Ama da ölmek üzereydim. Ama hayatta kaldık ve başardık. Başardık. Canavar kaldı. Arkadaşlar, canavar kaldı. Geri dönmeyelim. Kesin Bonnie orada. Bonnie. Arkadaşlar, bu karakter kim? Split. Split. Boneyin kuş evi. Arkadaşlar, mesela kayabiliyoruz. Bir sürü şey var. Temizle. Mesela çıkayım. Parkurları geçebiliyorum. Wow, parkurları yapalım. Bu kadar. Bitti. Geri dönebiliyor muyuz? Hem mesela trambolin var. Aa, geri dönebiliyoruz. Split. Adını beğendim. Temizle. Temizle. Bu ne? Televizyon mu? Televizyona benziyor. Çöpü yerleştir bir. Etrafta çöpler mi var? Yoksa yerleştiriyoruz.
Geliyor. Burada küçük bir parkur var. Öldük. Bir daha. Şimdi şeye de gidelim. Öldük. Öldüğümüz için oraya kadar bir daha gidelim. Şimdi orada ne var merak ettim. Girmeye çalıştığımız yere. Hadi ben bu oraya kadar geleyim. Arkadaşlar, kapıyı kapattığımda karakter burada kaldı. Hadi bir oraya gidelim biz. He, böyleymiş. Bir daha öldük. Arkadaşlar, bir daha öldük. Bu videomuz bu kadar. Sıradaki videoda görüşürüz.